2210 Görev Amaçları. Amaçlar her bir görev için belirlenmek zorundadır. 2210 A1. İç denetçiler, denetlenen faaliyetle ilgili risklerin ön değerlendirmesini yapmak zorundadır. Görev amaçları bu risk değerlendirmesinin sonuçlarını yansıtmak zorundadır. 2210 A2. İç denetçiler görevin amaçlarını belirlerken önemli hataların, suistimallerin, aykırılıkların ve diğer risklerin meydana gelme ihtimalini göz önüne almak zorundadır. 2210 A3. Yönetişim, risk yönetimi ve kontrollerin değerlendirilmesi için uygun ve yeterli kıstaslara ihtiyaç vardır. İç denetçiler, yönetimin ve veya yönetim kurulunun hedef ve amaçlara ulaşıp ulaşılmadığını belirlemek için oluşturduğu kıstasların yeterlilik derecesini tespit etmek zorundadır. Bu kıstaslar yeterli ise iç denetçiler de kendi değerlendirmelerinde bunları kullanmak zorundadır. Kıstaslar yeterli değilse iç denetçiler yönetimle ve veya yönetim kuruluyla görüşerek uygun değerlendirme kıstasları tespit etmek zorundadır. Yorum. Kriterler şunlar olabilir. Dâhili, parantez içerisinde örneğin kurumun politika ve prosedürleri. Harici, parantez içerisinde örneğin yasal organlar tarafından uygulamaya konulan kanun ve yönetmelikler. Önde gelen uygulamalar, parantez içerisinde örneğin sektörel ve mesleki rehberler. 2210 C1. Danışmanlık görevlerinin amaçlarında müşteriyle mutabık kalındığı ölçüde yönetişim, risk yönetimi ve kontrol süreçlerine de temas etmek zorunludur. 2210 C2. Danışmanlık görevinin amaçları, kurumun değerleri ve amaçlarıyla uyumlu olmak zorundadır.